Ay vallahi insanın evi gibisi yok. Ay evet ya, ne kadar özlemişim öyle kitaplarımı ya. Oo, odamı. Ay hepsini çok özledim. Evimi, arkadaşlarımı. Ay gerçi odama giremiyorum ki ya. Dedem odamdan çıkmıyor. Sürekli uyuyor bizim yatakta. Ay bırak uyusun kızım ya. Senin yatağın yumuşak geliyor ona. Ay yazık. Korsanlar diyarında perişan oldu o da. Fena mı yaptık yani? Son model bir araba kazandık ya Remzi. E, yok yok, iyi yaptık Mirket. Kim sayesinde? Tabii ki canım arkadaşım Necati sayesinde. Aman canım, teveccühünüz. Yani sizlere layık olmaya çalışacağım. Ee, şey, isterseniz şöyle güzel mükellef bir sofra hazırlayabilirsiniz Kadriye. <laughs> Tamam tamam arkadaşım, sana şöyle çok güzel bir masa hazırlayayım. İçerisinde şöyle güzel pilavlar, köfteler, oh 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 sarmalar, karnıyarıklar. Oh şöyle miden bayram etsin ha Necati. Yaşasın! Yaşasın! Necati nereye Necati? Anne alıştıra alıştıra söyleseydin keşke. Nereye gitti kim bilir şimdi sevinçten. O e, şey bilemedim ki oğlum. Hor, hor, hor. Ha, bu da kim? Ay Canan, Canan, telefonun çalıyor. Dedeciğim geldim geldim. Ay burada unutmuşum da telefonumu. Merhaba. Merhaba Feride. Evet. Evet. Tamam tamam gelin. Hep beraber sizi bekliyorum. Ne? Sürpriziniz mi var bize? E tamam o zaman. Ay biz de çok özledik arkadaşım. Hoşça kal. Şakir, Şakir. Ferideler geliyor. Ercanlar falan da geliyor muymuş ya Canan, bir sorsaydın. Ee, yok hiç sormadım. Ee, niye sordun ki şimdi sen bunu? Ay kötüler mötüler ama yine de özledim ya onları da. İnşallah Cemşit'le Ercan da gelir. Heh, kapı çaldı, ben bakayım. Hoş geldiniz canım arkadaşlarım. Vay, Cemşit'le Ercan da gelmiş. Ay az önce Feride ile Canan konuşurken Canan'a dedim ki ya inşallah Cemşit'le Ercan da gelir. Onları çok özledim dedim. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz Şakir. Ay çok duygulandım ya. <laughs> Ay ağlayacağım şimdi ya Cemşit abi. Sus, o kadar da değil. <laughs> Ay Ercan, bir alemsin yani. Ee Feride, bize sürpriziniz neydi? Şimdi şöyle bir durum var Canancığım. Bizim bir akrabamız var. O akrabamız Birisiyle arkadaşlar. Biz de o kişiyi çok seviyoruz ailece. Ya bir gün bizim eve geldiler o akrabamızla beraber. Ay şok oldum bir anda, biliyor musun onu görünce? Ay kim olduğunu söylemeyeceğim. Birazdan buraya gelecek. Ay o kadar ısrar etmedim yani. Gelebilir misin diye sordum. Hemencecik tamam dedi. O kadar iyi kalpli ki. Vay be, kim o? Pepe mi? E Pepe ile zaten arkadaşız. Allah Allah, kim acaba? Ay ben de meraklanmaya başladım arkadaşlar. Ya Feride söylesen olmaz mıydı ya? Olmaz. Birazdan burada olur. Ay Kadriye teyzeciğim. Şey ya, onun için şöyle güzel bir kek falan bir şeyler hazırlayabilir misin? Ay kim için kim için Feride? Bari bana söyle. Peki peki söylüyorum sana. Dur kulağına söyleyeyim. Ne? Ay ben onu çok severim. Ay sürekli çizgi filmlerini izleriz ailece. Ay geliyor mu yani şimdi bizim eve? Evet evet birazdan burada olur. Arkadaşlar işte geliyor. Arkadaşlar işte ben geldim. Ay Kayu. İnanmıyorum. Ay biz seni çok seviyoruz Kayu. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Size iki tane hediye getirdim. Diğer arkadaşlarınızın burada olduğunu bilmiyordum. Bu yüzden Şakir ve Canan'a birer tane dev sürpriz yumurta getirdim. Umarım beğenirsiniz. İçinden de güzel oyuncaklar çıkar inşallah. Ay senin gelmen yeterliydi Kayu. Çok teşekkür ederiz. Bak görüyor musun? Bak bak. Bir de sadece ona hediye getirmiş, bize getirmemiş. Bir de bizim burada olduğumuzu bilmiyormuş da mışmış da mışmış. Ya abi belki de gerçekten öyledir ya. Sürekli kötü düşünmeyelim artık ya. Baksana, kötü düşündükçe elimize hiçbir şey geçmiyor. Hep kötülükler bizi buluyor. Yapmayalım bence böyle. Ay hadi Kayu eve gidelim. Annem çok güzel şeyler hazırladı senin için. Ay evet evet Kayu. Ay seni çok severiz. Sürekli filmlerini izleriz. Ay çok tatlı bir çocuksun. Teşekkür ederim Kadriye teyze.